Bismillah, hamdülillah ve salatu ve selamu ala hayri halkillah. El-lefifül mefruku. Lefifi mefruk. Lefif demek içinde iki tane illet harfi olan demektir. Mefruk demek harfler yan yana değil, yani aralarında fasıl var. El hamisu beşinci çeşit mu'tel el mu'tellül fa'i ve lami. Fa'ul fiil ve lamül fiili illet harfi olan fiildir. Yani sadece aynı fiil sahihtir. Faul fiil ve lamül fiil illet harfidir. Ve yuqalu lehu ona denilir. El lefifül mefruk ona lefil mefruk denilir. Lefif demek içinde iki illet harf. Mefruk da demek arada fark var yani. Zaten bu lefil mefruk her zaman faul fiil vav olur. Lamül fiil de ya olur. Sadece bu yedeytu kelimesi hariç orada faul fiil yadır. Yani istisna bir tarafa bırakacak olursak lefil mefruk her zaman faul fiili vav'dur. Lamül fiili de ya'dır. Fetekulu sen dersin vaka yaki. Vaka aslı vakaye. Yayı elife kalp ettik, vaka oldu. Vaka ne gibidir? Kerama, rama gibidir. Yani lefifül mefruk ikinci babtan ne gibidir? İkinci babtaki nakıs gibidir. Aralarında hiçbir fark yoktur. Yaki muzaretir. Yaki, yakiyani, yakune ila ahirihi sonuna kadar oku. Şimdi bu yakide ayrı bir kural var. Misalde öğrenmiştik. Mu'telfada vav'un düşme meselesi faal fiil vav olduğu zaman vav ya ile kesre arasına düştüğünde hasfedilir söylemiştik. Dolayısıyla yakinin aslı yevqi, onda aslı yevqiyu. Yevqiyu. Mesela şu şekilde yazalım. Yevqiyu. Yevqiyu. Şimdi ya'nın üstünde dame ağır geldi. Kaldırdık. Ne oldu? Yevqi oldu. Yevqi oldu. Vav ya ile kesre arasına. Mesela vav'un bir öncesinde ya var. Vav'dan sonra da ne var? Kesre var. Kafın kesresi var. Bu durumda olan vav'lar hasfedilir. Ne oldu? Yaki oldu. Yaki oldu. Yaki, yaki yani yakune. Taki. Diyeceksiniz takide ya yoktur. Biz diyoruz ya ile kesre arasına düşünce, ya ile kesre arasına düşünce o hasfedilir. Artık muzarat harfi ta olduğunda, hemze olduğunda, nun olduğunda da gene o hasfedilir. Tardan lil bab, yani bab birliği için bütün fiil muzari aynı ahenk üzerine olsun diye. Dolayısıyla ne diyoruz?
Yaki, yakiyani yakune. Taki, takiyani yakine. Taki, takiyani takune. Takine, takiyani takine. Eki, neki diyoruz. Zaten yakune bir önceki konuda nakıs konularında öğrenmiştik ki yakunun aslı yakiyune olması gerektiğini. İlâ ahirihi sonuna kadar devam et diyor. Vel emru emri hazır minhu. Vaka yakiden ne gelir? Kı. Kı şeklinde gelir. Çünkü takiden getiriyoruz müfred müzekker muhataptan emri hazır yapıyoruz. Öyleyse yaki yakani yakune taki taki yani yakine taki. Oradaki takiden yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Estağfurullah, bu ya yazdık. T olacak. Teki. Teki. Şimdi muzara harfi yapın. Muzara harfinde zaten emri hazır yapıyoruz. Emri hazır yapınca önce ne yapıyoruz? Muzara harfini kaldırıyoruz. Bu T'yi kaldırdık. T'den sonra gelen harf harekeli midir? Evet. Kafın kesresi vardır. Öyleyse hemzeye gerek yok. Hemze vasıl meksure gerek yok. Hemzeyle devam ediyoruz. İ. Tabi sonunda cezme edeceğiz. Hareke yoktur. Hareke olmadığı için bu sefer neyi de hasfedeceğiz? Lamül fiili de hasfedeceğiz. Lamül fiili de hasfedeceğiz. Kaldı ne? Sadece G şeklinde kaldı. Çünkü muzarat harfini kaldırıyorsun. Ondan sonraki harf harekeliyse devam ediyorsun. Sonda hareke varsa harekeyi götürüyorsun. Hareke yoksa yani bunlar müfret olan fiillerde mesela müfred müzekker, tesniye, müfred müzekker, müfred müennes, ondan sonra nefs mütekellim muadem, mütekellim ma'al gayrlerde oralarda hareke götürüyoruz. Burada mesela teki müfred müzekker muhataptır. Sonunda hareke yok. Neyi hasfettik? Tabii ki şeydir, lefil mefruhtur. Sonunda illet harfi vardır. İllet harfi sakin, onu hasfettik. Çünkü cezm edici de geldiği zaman lem taqi şeklinde olacaktı. Ondan dolayı bu ya da bir nevi cezme alameti gibi olarak gitti. Başta ta gitti. Tek bir harf kaldı. G oldu. Şimdi bir harf üzerine siz vakıf yapamazsınız yani. Vakıf yapsanız sakin olacak. Sakin olursa sakinle başlanılamaz. Ondan dolayı mecburen diyecek vakıf için bir ha getireceğiz. K şeklinde olması gerekiyor. Diyor feyukalu emre şey diyor feyasirul emru emri hazır nasıldır? Kı. Feyasirul emru emir oldu ala harfin vahidin. Tek bir harf üzerine oldu. Zaten faal fiil önceden vav olarak gidiyordu. Bu sefer harfi ta da gitti. Sonunda lam fiil de gitti. Tek bir harf kaldı.
Ve yelzemuhul ha'u. O zaman k'nin sonunda bir ha gerekir ki nerede? Fil vakfi, vakf haletinde üzerine durma mümkün olsun. Feyukalu denilir kıh. Kıh müfred. Kıya, kıyaniden geliyor. Takyaniden geliyor. Takyani. T'yi kaldırdın. Kıyani sonundan onu kaldırdın. Kıya oldu. Ku, takuneden geliyor. Takune. T'yi kaldır. Sondan onu düşür. Ku oldu. Ki, takineden geliyor. Takine. T'yi kaldırdın. Ki devam ettin. Sondan onu da düştü. Ki oldu. Kıya gene takiyende geliyor. Kine takineden geliyor. Bu nun damirdir. Zamirdir. Cem'enes failidir. Ondan dolayı nun düşmez. Bunun hiçbir zaman düşmez. Sadece başındaki t'yi kaldırdık. Tekine de t'yi kaldır. Kine oldu. Ve tekulu sen dersin fi tekidi. Yani vaka yakiden emri hazır yapıp sonuna nun-i tekid getirdiğinde şöyle diyeceksin. Kıyenne. Tabi nun-i tekid müşeddeh, şeddeli olan nun-i tekid fiile bitiştiği zaman bir önceki harfin fetheli olması gerekir. Bu fetheli olunca haliyle o düşen lamül fiil geri geldi. Kıyenne şeklinde oldu. Kıyenne, kıyanni, kunne. Tabi burada cem müzekker o düşmüştür. Ku nedir? O vav gitmiş çünkü kafın damesine delalet ediyor. Kınne, kınnedir. Müfred müennes muhatap zamiri olan ya düşmüştür. Çünkü kesre delalet ediyor. Kıyanni bu da yani takiyadan emri hazırdır. Takiyanı da tey kaldırdın. Kıyani olduğunda hasfettin. Kıya olduğunu teki getirince kıyani oldu. Kınani bu da nedir? Cem müennes muhataptır. Takineden geliyor. Nuni tekit getirdiğimiz zaman emri hazırın sonuna getirilir. Tabi önce emri hazır yapıyoruz. Sonra nuni tekit getiriyoruz. Kınedir. Kıneden nuni tekit getir. Nuni cem müennes zamiri olan ondan sonra bir elif getiriyorsun. Ondan sonra nuni tekit getiriyorsun. Kınani oluyor. Çünkü yani eğer bu elif gelmezse bu üç tane nun bir arada olmuş olur. O da hoş değildir. Ve bil hafifeti, hafife ile yani nun tekidi muhaffef ile vakaya giden emri hazırda ne dersin? Kıyen, kun, kin dersin. Kıyen müfret müzekker muhatap, kun cem müzekker muhatap, kin müfret müennes muhatap. Yani cem müennes muhatapta bir de tesniyelerde nun-i tekid muhaffife gelmez. Yani şeddeli olan nunun meksur okunduğu yerde nun-i hafife hiçbir zaman gelmez. Mesela bak kıyani burada meksur okundu nun tekid. Kınani meksur okundu bu tesniyelerde. Bu ne demektir? Nun-i hafife buralara gelmez. Nun-i müsakkale meftuh okunduğu yerde nun-i Muhaffife de gelebilir. Ama nun-i müsekkale şeddeli olan nun meksur okunduğu yerlerde nun-i hafife gelmez. Ondan dolayı kıyen, kun, kın şeklinde okundu. Kıyen yani vakaya giden kuruma anlamında kıyen. Bir erkeğe emrediyorsun, kun erkeklere emrediyorsun, kın bir müfret müennes muhatabaya emrediyorsun. Ve tekulu sen dersin, ve tekulu sen dersin veciye yevca. Bu veciye yevca da lefifül mefruk 4. babtan diyor ne gibidir? Keradiye yarda 4. babtaki nakıs gibidir. Arada hiçbir fark yok. Sadece emirde bir değişiklik var. Onu da işaret ediyor. Diyor ki vel emru minhu, emri hazır. Bu vece yecide nasıl geliyor? İyice geliyor. Çünkü burada hemze vası meksura getirince evce oluyor. Evce vav makabili meksur olunca da yaya dönüşüyor. İyice oluyor. Hani bunun şeklini tam yapalım. Mesela tavcadan emri hazır yapacağız. Tavca. Ve ciye yevcadır. Yevca, yevca yani yevcune tavca. Tavca emri hazır yapınca nasıl yapıyorduk? Muzara harfini kaldırıyorduk. Kaldırdık. Bu vav ile başlanması. Niye? Çünkü sakindir. Mecbur. Hemze vaslı meksure getirdin. Ne oldu? Ev ca. Sonunda da elif var. Bu tavcanın sonundaki elif tabi hareke olmadığı için az önce de söylemiştik. Vakaya de cezme alameti gibi ne olması gerekiyor? Emrin de sonunda bir meczum şekli olması gerekir. Burada hareke yok. Öyleyse ne gidecek? Harf gidecek. Harf nedir? Bu elif gidecek. Ne oldu? Evce oldu. Evce. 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 Vav sakin, makabli meksur. Vav'i de ya'ya kalbedeceğiz. Ne oldu? İ C oldu. İ C. El mu'tellül fa'i vel ayni. Lef mefruh bitti. Şimdi mu'tel fa'in yani faal fil ve ayn filin ikisi illet harfi olduğu kelimelere geçtik. Esadisu altıncı çeşit mu'tel nedir? El mu'tellül fa'i vel ayni. Faal fil ve ayn fili illet harfi olan kelimelerdir. Yani kelime diyorum çünkü fiil yoktur. Mesela ne gibi? Keyeyne, yeyne mesela. Yeyne nedir? İsmu mekanın. Bir yerin ismi mesela diyelim ki Bolu, Bitlis mesela bir yerlerin ismidir. Burada da aynı şekilde yeyne de bir yerin ismidir. Yeyne.
Faal fil ya'dır. Aynı fil gene ya'dır. Mu'tellül fa mu'tellül ayn'dir. Sadece lamül fil sahihtir. Ve yevmin ve veylün. Bir de yevm ve veyl kelimelerinde de aynı şekilde mu'tel fa mu'tel lam gelmişti mesela. Yevmin ya faal fildir. Vav aynı fildir. Veyl kelimesi, veyl mesela azap kelimesi. Cehennemde bir vadidir. Allah-u Teala muhafaza eylesin hepimizi. Veylün mesela faal fil nedir? Vav'dur. Aynı fil ya'dır. Lamül fil de lamdır ve sahih harftir. Diyor ki ve la yubna minhu fi'lun. Ve la yubna yapılmaz, bina edilmez. Minhu mu'tellül fa mu'tell aynden ne bina edilmez? Fi'lun, fiil bina edilmez. Onda fiil gelmez. Dolayısıyla onun konusu da kısa sürmüş. El mu'tellül fa'i vel ayni vel lamin. Şimdi de bütün harflerin hem faal fiil hem ayn fiil hem lamül fiilin illet harfi olduğu kelimelere geçtik. Bu da daha azdır zaten. Es-sabi'u yedinci çeşit mu'tel el mu'tellül fa'i vel ayni vel lami. Faal fiil, ayn fiil, lamül fiili illet harfi olan kelimelerdir. Ve zalike bu yani faal fiil, ayn fiil, lamül fiil illet harfi olduğu kelime vavun ve yaun, vav ve ya kelimeleridir. Vav ya da ismeyil harfeyni. İki ismin harfidir. Mesela vavun aslı ve ve vundur. Ortadaki vav yani ayn fiilin vav'u elife kalp ettik, vavun oldu. Ya'nın aslı da ye ye yundur. Ye ye yun. Ortadaki ya yani ayn fiil olan ya'yı sen elife kalp ediyorsun. Ne oluyor? Ya yun. Elif'ten sonra gelen o ya'yı da işte hemzeye kalp etmişiz. Ne olmuş? Ya un olmuş. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin en nebiyyül ümmi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.